Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere böyle güzel bir başlama tekniğini göstereceğim. Uç kısmı balık sırtı görüntüsü. Tek renkte böyle görünüyor. Ben burada iki renkli denedim ayrıca. İki renkli örgülerin uç kısmında nasıl duracak? Bu da çok güzel oldu. İki renkli olarak da. Şimdi ben bunun anlatımına geçiyorum. Bu şekilde önden ve arkadan görüntüsü. Düz örgüler için ideal bir başlama tekniği. Bunları şimdi kenara alalım. Şimdi burada klasik başlama tekniğimizden ayrı. Normalde klasik başlama tekniğimizde bu şekilde ipin kısa tarafı kendimizden tarafı, uzun tarafı arkadan tarafı böyle tutar, bu şekilde başlarız. Ama burada yapmamız gereken bir şey var. Bu kısa tarafta tutacağımız tek kat olmayacak. 3 kat ipten yapıyoruz kısa tarafı. Yani şimdi burada kısa anlatım yapacağım için evet, bu şekilde kısa tarafı 3 kat olacak şekilde ayarlıyoruz. Uzun tarafı karşıda. Burada şu şekilde ilmeğimizi çıkaralım ve bu şekilde takıyoruz bakın. Alttan karşıdan alıyoruz. Yani normalde böyle tutar buradan alırız ama böyle değil. Bu şekilde parmağımızı aşağı doğru getirip arkadaki telin içinden karşıdan ilmeği alıp çıkarıyoruz. Parmağımızı aşağıya doğru alttaki telin içinden karşıdan ilmeği alıp çekiyoruz. Böyle istediğimiz sayıda ilmek olana kadar devam ediyor bu işlem. 3 tel yapıyoruz ki burada aşağıda hoş bir görüntü oluşsun diye. Bu şekilde ilmeğimizi attıktan sonra istediğimiz sayıya ulaştığında, ben küçük bir miktar anlatımlık olduğu için bu kadar yapıyorum. İstediğiniz sayıda ilmeği attıktan sonra örgünün arka yüzünden normal bir şekilde ters örgü yapıyoruz. Tüm ilmekler ters örgü.
Tüm ilmekleri ters örgü ördükten sonra ön yüze geliyoruz. Kenar ilmeği aldım. Buradaki iki ilmeğin arasındaki boşluktan değil de bir alt sıranın boşluğundan batarak bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeği örmeden alıyorum. Alttan boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeği örmeden alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. İki ilmeğin arasından ve alt sıradaki boşluktan batıyorum. Şişteki ilmeği örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Son iki ilmeğin arasından da aynı şekilde çıkardım ve son kenar ilmeğimizi örüp sırayı tamamladım. Şimdi arka yüzden kenar ilmeği aldım. Burada şişteki duran ilmeği normal ters örüyorum. Alttan çıkardığımız ilmekle sıradaki şişteki ilmeği ikisini birlikte alıyorum. Yani ön sırada çoğalttığımız ilmeği bu sırada azaltıyoruz ama öndeki ilmek alttan çıkan, arkadaki ilmek şişte duran ilmek olması gerekiyor. Bu şekilde. Bakın alttan çıkan ilmek, öndeki ilmek, arkadaki de şişte duran ilmek. Ters örgü şeklinde ikişer ikişer alarak devam ediyorum. Yani alttan çıkardığımız fazla ilmekleri arka sırada böyle birlikte alarak yok etmiş oluyoruz. Son olarak bakın alttan çıkan ilmek en son kenar ilmekle beraber ikisini birlikte aldım. Bu şekilde tamamını bitirmiş olduk. Normal bir şekilde artık bunun üzerine düz örgü devam ediliyor. Başlamada yapılacak işlemler bu kadar. Etek ucuna güzel bir desen verdiriyor.
Bakın hoş bir görüntü. Burada balık sırtı saç örgüsünü anımsatan bir görünüm oluşturuyor. Bahsettiğim gibi iki renklisini de yapabilirsiniz aynı şekilde. Burada tek rengi, burada iki rengi. Evet. Bir sonraki videomuzda hem iki renkli başlamayı göstereceğim hem bu üstündeki modeli anlatacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.